Merhaba. İyiyim ben de, sağ olun. Bir şey yapın, bakın. Yani eğer vatandaşımız çamurda şişirse şey yapabiliriz. Belli bir kısımda belli bir şeyimiz var.
Tamam. Yani biz daha önce
Hı hı.
ama kalan yerleri çamur
Hı hı.
tamam.
Ama şöyle çok, bazılarında hakikaten kendi arazileri çok büyük metrajlar. Yani o da yazık günah hani kamu arazisi tamam.
Başkanım biz şöyle, biz ahır falan değil. Kamu arazisi değil bunlar, yine bahçeleri ama artık vatandaşın gireceği kadar oraya bir şey ayakını altı çamurdan.
Hı hı. Hı hı. Çünkü öyle bir taleple geliyor ki şimdi vatan 100 metrekare alanı var.
Yok, biz ahırın önünde istemiyoruz.
Yazık günah yani.
Biz sadece evin önünde.
Onlara kim olursa olsun karşıyız. Ha, malzeme veririz, bu çıkma malzemeler şeyler kendileri kendi bahçelerine yapıyorsa yaparlar.
Evet. Tamam, o bahçelerine tamam. O evlerin geçişlerine eğer şey yaparsanız, onu değerlendirirseniz.
Hı hı. Hı hı. Bir sizinle görüşsünler. Ben şimdi alanı görmediğim için bir şey diyemem.
Tamam başkanım.
Müdür beyle irtibat kurun. Ona göre bir alanda baksınlar, olur mu?
Tamam başkanım. Ben zaten Burak Bey'le görüşmüştüm.
Hı hı.
Doğru bir karar alınmış yapılmamasıyla alakalı.
Hı hı.
Doğru ama tabii ben size bu durumu arz edeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yine takdir.
Bir bakın.
Şimdi yani yapacaksak eğer bütün her yerden böyle talepler geliyor. Bir köyde değil de yapacaksak hepsine girmemiz lazım. Aksi takdirde yapmamamız lazım.
Bu sefer şöyle bir tartışma oluyor.
Yani şimdi bir köyde yap, bir köyde yapma olmaz bu iş.
Ona yaptım, bana yapmadın bilmem ne olmasın. Bu sefer şimdi senin talebin 5 metre, öbürünün talebi 105 metre.
Evet, takdir sizin.
Yani şimdi onun önünü, onun önü 5 metreydi, senin önün 100 metre, 100 metre.
Yani şimdi bazen öyle şey oluyor ki 150 metre geride ev yapılmış, eve kadar diyor şey yap yani öyle şeyler de geliyor bize.
Yani neredeyse kocaman bir inşaat alanı döşüyoruz. Ya da öyle durumlarda şöyle bir yürüme hattı en azından yapılabilir. Hani çamurda yürümemesi için bir yürüme hattı ile ilgili.
Başka işte diyorsun ki hadi bir şey yapalım, bir sınırlı bir şey yapalım 75-100 metre.
Hı hı.
O 100 oluyor 125 metre, öbürü 150 metre.
Hı hı.
Biraz biraz eklene eklene bu büyüyor.
Evet. İşte artık makul seviyelerde.
Yani bir kesin karar alıp ona göre şey yapmamız lazım.
Makul seviyelerde yani makul vatandaşı tabii ki mağdur etmeyelim ama makul seviyelerde talep edin, olur mu? Yani sonuçta milletin parasını harcıyoruz.
Olur. Tabii tabii başkanım.
Birinden alıp öbürüne <clears throat> sınırsızca harcamanın doğru bir tarafı yok. Yani ama makul seviyelerde vatandaşın tabii ki ayağını çamurdan kesmek için belli bir yürüyüş yolu yapılabilir. Bir şey hat çizilebilir belki çok büyük alanlar için. Ya da evinin önü küçükse oraya tabii ki döşenir yani.
Peki başkanım.
Siz bir bakarsınız müdür
Tamam başkanım.
Tamam başkanım bakacağız.
beyle, ona göre şey yaparsınız. Tamam. Haydi bakalım bir esnafı geziyoruz, öyle mi?
Evet. Evet.
Hadi.
Saat
Hı hı, evet.
bir yarım saat ne oldu?
Olsun, şey yaparız, yetiştiririz.
Şey herhalde Sibel Hanım Şükrü Hanım.
Onu gerekirse iptal ederiz, sorun değil. Hallederiz, iptal ederiz. Başka bir gün yani sorun değil. Öyle mi?
Peki. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tabii olun. Günaydın, hayırlı sabahlar herkese. Ne var ne yok, iyi misiniz? Günaydın. Nasılsınız cümleten, iyi misiniz? Eyvallah, sağ olun. Var mı emriniz, isteğiniz? Sağlığınıza dikkat edin, olur mu? Pandemiye de dikkat edin. Günaydın herkese, kolaylıklar diliyorum. Hayırlı sabahlar. Sağlığınıza dikkat edin. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Günaydın. Ne var ne yok? Var mı bir emriniz, isteğiniz? Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Tamam. Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar, günaydın. Ne var ne yok, iyi misiniz?
Girdi.
Allah daha iyisin.
<laughs> Girmez dedik, girdi.
Var mı emriniz, isteğiniz? Dikkat edin sağlığınıza. Kolay gelsin, sağ olun. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Sağ olun. Hamdolsun, iyiyim ben de. Var mı emriniz isteğiniz sizlerden? Sağ olun. Sağlığınız. Dikkat edin kendinize. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Başkanım karşıda.
Tamam, günaydın.
Başkanım hoş geldiniz.
Aha,
Kolay gelsin.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun iyiyim. Var mı emriniz, isteğiniz?
İyi sağ olun. Çok teşekkürler.
Dikkat edin kendinize, sağlığınıza. Herkese selamlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Merhabalar, nasılsınız?
Kolay gelsin. Eyvallah. Günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın başkanım.
Ne var ne yok, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağlık sıhhat nasıl, iyi mi? Sağlığınıza dikkat edin. Var mı bir emriniz, isteğiniz? Her şey yolunda mı? Var mı bir şeye ihtiyacınız? Bizler iletmek istediğiniz.
Teşekkür ederim.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Eyvallah, sağ olun.
Sinan abi.
Peki, Allah'a emanet. Bir selam vereyim istedim.
Telefondan canlı yayına bakmasını söylesene de.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Kontrol etsin.
Nereden çıkıyorlar?
Süleyman Bey koşacaksın, koşacaksın. Koş, koş, koş.
O yavaş gidiyor başkanım.
Evet, vallahi Yavaş kaldın yani.
Yoruldum diyor.
Erkenden geldi o bugün.
Bir de diyorsun ben size hiç diyor bir de.
Öyle mi? Günaydın, hayırlı sabahlar kardeşim. Hayırlı sabahlar, günaydın.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Ne var ne yok, iyi misiniz?
İyi Allah şükür, siz nasılsınız?
Hamdolsun. Var mı emriniz, isteğiniz?
Sağ olun başkanım.
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Sağ olun, teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar, kolay gelsin hepinize.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun başkanım, güle güle.
Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Bunlar köyden belli.
Çocuklar, var mı kimse içeride? Tamam, sen vardın yeter zaten.
Günaydın. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Sana lazımsın sen.
Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum. Var mı bir şeye ihtiyacınız?
Yok Allah'a şükür.
Kolay gelsin.
Başkanım ben zaten buradayım.
Evet.
Kimse yok.
<laughs> Günaydın abicim.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Zekeriya amcam ben.
Evet, ne var ne yok?
Telefona görüşürüz.
Evet, görüştük. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, iyisin. İyi Allah şükür.
Sağlığın, saatin nasıl?
İyi maşallah, iyi.
Dikkat et kendine. Pandemiye de dikkat edin.
Seni gördüm daha iyi oldu. Vallahi daha iyi oldu.
Var mı bir emrin isteğin?
Nasıl? Yok, canın sağ olsun.
Bir emrin isteğin?
Ben gelirim seni bulurum.
Eyvallah.
<laughs> Sağ ol.
Tamam, kolay gelsin.
Çayını içebilirsin.
Eyvallah.
Buyurun efendim. Oo benim müdürüm.
Hayırlı sabahlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah. Var mı isteğiniz? Bir ihtiyacınız? Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanım.
Günaydın.
Merhaba, nasılsınız?
Ne var ne yok, iyi misiniz?
Sizi gördüm, durdum böyle.
Aa, sağ ol, Allah razı olsun. İyi misin?
İyi başkanım, ben de Büyükşehir'de Şu anda işte firmada tırcılık yapıyorum.
Evet. Kolaylıklar diliyorum. Allah kolaylık versin. Var mı isteğiniz?
Başkanım teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yürü.
Eyvallah.
İkinci Leyla Atakan, yürü.
<laughs> Estağfurullah. Daha çok yolumuz var Leyla Hanım olmak için.
Yeşilova'da oturuyorum. Var var.
Allah inşallah o günleri nasip etsin.
O azim var sende.
Allah o günleri nasip etsin inşallah.
Teşekkür ediyorum başkanım. Yürü.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Yolun açık olsun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hayırlı sabahlar, günaydın.
Sağ ol başkanım, hoş geldiniz.
Ne var ne yok, iyi misin?
İyi Allah aşkına, siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Sağlığın, saatin nasıl?
Buna şükür, buna şükür.
Dikkat edin pandemiye de olabildiğince.
Pandemiye dikkat ediyoruz ya, pandemiye ediyoruz, evet.
Kendinize dikkat edin. Sağ olun. Var mı emriniz, isteğiniz?
İsteğimiz şimdi ayaküstü istek olmaz başkanım. Şimdi <laughs> siz buyurun.
O zaman muhtarıma iletirsin. Muhtarım zaten sık sık bana gönderiyor talepleri.
Muhtar Bey, o iletiyoruz onlara, evet ileteceğiz onlara, evet bir taleplerimiz var.
Hı hı. Şöyle nereden bırakalım.
Teşekkür ederim başkanım.
Kolay gelsin. Kendine iyi bak.
Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Allah'a emanet. Sağ ol. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Nasılsın abicim, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Var mı emrin isteğin?
Teşekkür ederim.
Sağlığın saatin iyi mi? Çok dikkat et kendine. Sağ ol. Sağ ol. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Günaydın. Nasılsın ablam, iyi misin?
Ölçeli gibi sarılamıyoruz da.
Sarılamıyoruz vallahi, aynen.
<laughs> Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ablam, sağ olasın. Öyle bir ziyaret etmeye geldim.
Biz de iyiyiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Var mı isteğin?
Sağ olun. Size şunu soracağım. Benim çocuk kendi arkadaşlarıyla birlikte kendi liderliğinde yardım topladı, battaniye yorgan.
Hı hı.
Buradan biz kendi aldıklarımızı teslim ettik. Ama onları kontenjan doldu demişler. Bunlar nasıl olacak?
Nereden demişler kontenjanda oldu?
O şeyde topluyorlar işte doğum günü orada.
Onları biz gönderdik. Biz yani bir günlük yaptık, gönderdik.
Ha, başka?
Artık orada oranın ihtiyacı yok artık. Ha, burada ihtiyacı olanlara dağıttık.
Ha, onlar?
Orada artık doldu şeyler. Yani oradaki ihtiyaç da bitti.
Ha, tamam.
Belediyeler zaten karşılıyorlar. O yüzden orada çok bir ihtiyaç kalmadı.
Ha, tamam.
Burada ihtiyacı olanlara dağıttık.
Tamam.
Tamam mı?
Siz nasılsınız? İyisiniz.
Hamdolsun, koşturmaya devam.
Allah iyilik versin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ ol. Burası kapalı herhalde. Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Tamam. <laughs> Var mı bir emriniz, isteğiniz?
Buyurun. Yok. Ya bir emrimiz ricamız var. Muhtarımız biliyor bizim o yolumuz var. 3 kilometre kışın çamurdan, yazın tozdan bıktık yani muhtar da biliyor.
Tamam, onu söyledim muhtarım. Onu inşallah o 2021 bütçesinde galiba.
Biz tekrar geliriz yani tekrar.
2021'de mi? Bir 3 kilometrelik bir yol varmış.
Aynen başkanım ya.
Ova yolu 2021 başkanım, 2021.
2021 bütçesinde inşallah.
İnşallah vallahi yıllardır.
Bu sene bütçemizi çok doldurduk. Acil olanları yaptık. Şimdi 2021'de inşallah orayı programa aldık. İşte peyderpey sene sene yapmaya çalışıyoruz. Mali bütçemiz el verdikçe tasarruf ede ede tamamlıyoruz. Seneye biraz bütçeyi arttıracağız bu konuda. İnşallah daha da çok yollarımızı yapacağız. Peki, Allah'a emanet. Sağlığınıza dikkat edin.
Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyi misin?
Tahir amcan belediye başkanı olmadan önce size demiştim ki buraya anons istiyoruz bu yola, duyamıyoruz anonsları diye.
Heh. Tamam.
Tamam dediniz.
Hı hı.
Belediye başkanı seçildiniz, gene tamam dediniz.
Tamam abi.
Şimdi gene geldiniz, bak.
Onları ama bazılarını yaptırdık eksiklikleri.
Şu direkte bak.
Burada mı eksik kaldı?
Bak şu direkte yok. Bak burada hiçbir şey duyamıyoruz yani.
Tamam, yaparız.
Şimdi başkanım şöyle.
Senden
Buraya ciddi oranda yaptırdık anons sistemi ama demek ki burayı eksik bırakmışlar.
Başkanım şöyle, ilavelerle 12 idi.
Heh.
6 tane mevcut söküldü, 8 mevcut söküldü.
Tamam. Tamam.
6'sı yapıldı, geriye geldi. Biri de arada yaptık, 5'e düştü.
Hı hı.
Şu anda 6-7 tane eksiğimiz var.
Tamam. Tamam.
Aralarda yok yani.
Tamam.
senden
6 tane yapmışız.
Talep ettim zaten, size ben yazmıştım.
Burayı da ekleriz.
amcan olarak rica ediyorum yani. Çünkü burada duyamıyorum yani.
Tamam, olur.
Şuraya bir anons istiyorum yani.
Tamam. Tamam, olur. Onları arttırırız.
Ay inşallah.
Buyur abi.
Okulun lojmanlarının orada alçal var.
<laughs>
Hı hı.
Devamlı tıkanıyor.
Telefonu da alın abinin.
Kavga çıkmasa yedir ha.
Devamlı tıkanıyor.
Ha.
Bunun açılması bir de.
Kavga çıkmasa yeter.
Okulun orada trotuar yapıldı.
Hani yankın arabada ben de gözüküyor ya sizin orada biliyorsun.
Benim o kenara baklar kaldı orası.
Öyle mi?
Hani ben diyorum yankın arabada.
Nerede Burak Bey? Burak Bey bak abinin bir talebi var.
Kuvvet mesela yine yeter biliyorsun.
Okulun lojmanlarının orada şey var ya, ben biliyorsun. Tıkanıyor devamlı orası.
Şey, mazgalı mı diyorsun?
Anons istiyorum ben.
Izgara.
İzgara var orada, mazgal tıkanıyor.
Anons istiyorum yani.
Alt tarafta duvar yapıldı.
Hı hı.
Geçen temizledi ama herhalde tıkanıyor yine.
Tamam, bir daha bir bakalım oraya. Biz de bakalım temizleyebilirsek.
Sayın Bakanım, alt tarafta duvar yapıldı.
Muhtar,
Benim
Tamam, abinin de
şeyi söylediniz mi bu
kaldı.
talebi kardeşim.
otobanın kapadığı yolları, tarla yollarını?
O yine ilgilendi abi o.
Hasan abinin de telefonu alın.
İyiyim inşallah.
İnşaatları.
İyi görüyorsun, iyi maşallah.
İnşallah.
İyi, iyi.
Koşturuyoruz. Koşturmaya devam.
Bir yaramazlık yok.
Eyvallah, sağ olun. Tamam, ben buraya hızlıca eksik kalmış tamamlatacağız.
Hadi bir zahmet ya, bir zahmet ya.
Tamam amcam. Hadi Allah'a emanet.
Hadi muhtarım hayırlı olsun hadi.
Eyvallah.
Buyur başkanım.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Eyvallah. Hamdolsun.
Başkanım.
Var mı emriniz, isteğiniz?
İyiyiz.
Günaydın herkese,
Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür Allah'a iyiyiz. Siz de iyisiniz.
Eyvallah, sağ olun. Var mı emriniz bizlere?
Teşekkür ederiz. Anons sistemi vardı. Zaten muhtarımız uğraşıyor ama gerçekten yetersiz yani.
Tamam. Tamam, bir 6 tane yaptık, devamını getiririz.
Yani anons sistemi Ses yetersiz.
Tamam.
Ses.
Tamam, buraya özel bir zaman şey yaparız.
Başkanım. Hoparlörler var bazılarında da cihazı gelmiyor.
Hı hı. He.
Herhalde yanık falan.
Sesi yeterli
Öyle mi?
Evet.
çıkmıyor.
Tamam. Tamam, onu siz de takip edin.
Ama ilave de var yani.
Tamam, onu siz de takip edin. Hayırlı sabahlar herkese. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ondan dolayı.
Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun, sağ olun. Berkay, hemen yukarıya. Kim var? Günaydın. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Allah şükür.
Hamdolsun, sağ olun. Var mı emriniz, isteğiniz?
Sağlığınız başkanım. Muhtarımız hep çevirmeye yeter yani.
Eyvallah. Yok yok. Elimizden geldiği kadar bütçemiz el verdiği sürece yavaş yavaş yapıyoruz. Eyvallah. Sağ olun. Kolay gelsin. Allah'a emanet. Sağ olun.
Şu anda
Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Günaydın başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Var mı emriniz, isteğiniz?
Canınızın sağlığı. Çok teşekkür ederiz.
Sağlığınıza da dikkat edin, olur mu?
Sağlığınıza duacıyız.
Bir isteğiniz olursa muhtarımla buradaki meclis üyelerimize iletebilirsiniz.
Her zaman başımızın tacısınız siz.
Eyvallah. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Biz sizi seçtik, siz de bizi sevdiniz, geldiniz yani.
Sağ olun. Eyvallah. Eyvallah. Allah'a emanet.
Bekliyoruz. Her zaman Akmeşe'mize bekleriz sizi.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben rica ederim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tamam, senin anonsun olacak.
Hadi inşallah bak, inşallah bak.
Merak etme.
Uzak durun benden.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun. Var mı bir emriniz? İyiyim hamdolsun. Sağ olun. Var mı emriniz? Bir ihtiyacınız var mı? Sağlığınıza dikkat edin lütfen. Allah'a emanet. Sağ olun. Cümleten hayırlı sabahlarınız olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Var mı bir emriniz, isteğiniz? Sağ Buyur abi.
Benim var. Beşevler Köyü'nden Akmeşe'nin arası kesildi. Otoban geçti.
Heh.
Zengine yol kısalıyor, fakire de yol uzuyor.
Anladım. Ona
Anladın mı? Ama oradan bir köprü yapılması lazım.
bir baktıralım ona.
Yani bak şimdi buradan 1,5 kilometre Beşevler.
Hı hı. Karayollarıyla bir görüşelim. Hı hı.
Şimdi 6,5-7 kilometre dolaşacağım, gideceğim.
Doğru söylüyorsun. Hemen abinin telefonunu da alın, ismini de alın.
Yani.
Bir karayollarıyla bir görüşelim.
Evet. Evet tabii.
Programlarında var mı?
Evet.
Talebi de iletelim sizin adınıza, takip edelim.
Bir tane daha var. Şurası Menderes Caddesi. Benim evin önünde Menderes Caddesi.
Hı hı. Tamam.
Ama yol 4 metre.
Hı.
Her altyapı geldi benim eve kadar.
Tamam.
Ama asfalt değil, stabilize.
Tamam, ona da baktıralım.
Muhtarımız söylemiştir, birkaç sefer söylemiştir yani.
Tamam, abinin telefonunu alın.
Eğer şey geç, bana diyorlar ki Büyükşehir bakıyor falan, nereye müracaat edeceksem.
Hı hı.
O zaman müracaatı ben yani dilim dönmez veyahut da şey yapamam.
Biz takip ederiz amcam. Şimdi senin telefonunu alacak arkadaşlarım.
Yani eğer caddeyse açın sağa sola aşağı dereye kadar açılsın.
Anladım.
Yani.
Hem yol talebi hem de köprü talebiyle ilgili. Beşevler mevki mi dedin?
İşte buradan Beşevlere yani Akmeşe'den Beşevlere.
Beşevler'e giden ara yolla ilgili köprü talebi var. Onu karayollarıyla bir görüşelim. Onların programı var mı?
Alt geçit yapsınlar oradan. Bak şimdi ben oradan ilaçlama yapacağım buradan Meran'ın buradan.
Tamam. Senin adına bir karayollarıyla görüşeceğim. Hı hı.
Oradan öbür tarafa gideceğim, geçmeye oluyor. Veyahut da ertesi güne kalacak, ilacım bozulacak.
Anladım abi. Anladım abi.
Yani.
Tamam. Ben bir karayollarıyla görüşeceğim. Sana da bu konuda bilgi aktaracağım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Sen nasılsın abi, iyi misin?
İyi, çok iyi.
Var mı isteğin?
Yok, sağ ol.
Peki, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ ol, sizler nasılsınız?
Hamdolsun.
İlçe belediyesi olarak muhtarlarımızdan Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden inşallah. Sağ olun. Eyvallah. Sağlığınıza dikkat edin, olur mu? Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz efendim.
Var mı bir emriniz, isteğiniz? Peki, sağlığınıza da çok dikkat edin. Sizler var mı bir isteğiniz bizlerden? İyi misiniz? Sağlıklar nasıl?
Muhtarlarımız yerine getiriyor.
Bir sorun sıkıntı yok inşallah. Peki, bir emriniz isteğiniz olursa muhtarımla iletirsiniz. Tamam. Peki, Allah'a emanet. Sağ olun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Var mı sizlerin benden bir isteği? Eyvallah. Sağlığınıza dikkat edin. Ailelerinize selamlar, sağlıklar. Sağ olun.
Karşıya geçeceğiz herhalde yine.
Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşim? Var mı isteğiniz bizlerden? Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Hamdolsun. Sağ olun. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Benim bir isteğim olacak.
Tabii.
Bizim şuradaki çöp tenekesi esnafın en çok olduğu yer.
Hı hı. Tamam.
İzmit'te şu ayakla basmalı olanlar. Şimdi akşamleyin göreceksiniz komple doluyor.
Tamam. Hı hı.
Bütün köpekler filan burası çöp içinde kalıyor.
Anladım.
En çok eşek olan bir yer.
İsmail Bey nerede? İsmail Bey.
Şefik okumuş.
Kardeşin bu bayatla basmalı çöplerle ilgili talebi var. En çok olan yer diyor.
Çok pislik oluyor burası.
Büyük çöp kutusu istiyor.
Çünkü bütün esnaf buraya.
Anladım.
Şimdi biraz sonra kasap da boşaltacak.
Siparişimiz de var. Geldiği zaman muhtarla görüşürüz.
Talep ettik.
Buraya tamam, buranın talebini kaydımıza alalım.
Zaten muhtara söyledim ben daha önce de. Biliyor zaten. Biliyor başkanım.
Tamam.
Yani evler de çocuklar da geçiyor.
Tamam, yeni çöp konteynerleri istedik. Onlar gelir gelmez buraya bir tane koyarız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, eyvallah.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Abi telefonu da alın.
Hayırlı günler.
Var mı isteğin abi? Peki, Allah'a emanet. Sağ olun. Alparslan, şeyi de takip edin olabildiğince. Daha sonra bilgi verelim, olur mu?
Çok sağ olun.
Buyurun başkanım böyle.
Karşıya geçelim. Koş Mehpare, koş. <laughs> Mehpare zayıfladı. Nerede başkanım? Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, var mı bir isteğiniz, bir emriniz? Nasıl sağlığınız, sıhhatiniz, her şey yolunda mı? Pandemiye çok dikkat edin, sağlığınıza da dikkat edin. Kolaylıklar diliyorum, Allah'a emanet. Beklerim zaten. <laughs>
Hemen veriyorum başkanım.
Ha?
Veriyorum başkanım.
Atlamayın. Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, var mı emriniz, isteğiniz?
Sağlığınız sizin.
Sağlığınıza dikkat edin, olur mu? Kolay gelsin, görüşürüz, sağ olun.
Kasaba geçelim.
Tamam.
Yok yok. Yok yok.
Yok kimse.
Yok. Arabası yok zaten.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, günaydın, iyiyim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizi gördüm.
Sağ olun, ne var ne yok?
İyi çok şükür. Sizi gördüm, görmek için durdum, ekmek aldım.
Eyvallah. Var mı bir emriniz, isteğiniz?
Yok, canınızın sağlığı her zaman.
Sağlığınıza dikkat edin, olur mu?
İnşallah.
Sağ olun.
Siz de öyle. Çünkü hep aktifsiniz.
Eyvallah, sağ olun. Ne olsun. Allah koruyacak inşallah.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet, sağ olun.
Siz de öyle.
Ay. Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Merhaba, günaydın.
Nasılsınız? Hamdolsun. Var mı emriniz, isteğiniz? Sağlığınıza çok dikkat edin, olur mu? Dezavantajdan kolaylamış. Bizim arkadaşlarımız ürettiler. Rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Başkanım kolay gelsin.
Nasılsınız, iyisiniz? Derken tabii.
Bir dakika Şu Yelken Çiftlik Evleri gördüm. %90 tane mahallemiz var. Çok teşekkür ederim.
Yelken Çiftlik Evleri, evet. Gelirken tabelasını gördüm.
Evet, orada maalesef doğalgazımız hala yok.
Hı hı.
Aklıma şey geldi ama İzgaz programında var mıdır, yok mudur, ne zaman olacaktır acaba?
Hı hı. İzgaz var, programıma var. Onu bir Alparslan al, İzgaz'da konuşalım.
Lütfen.
Hı hı, size de bilgi aktaralım.
Lütfen.
Tamam.
Telefon numaramı falan vermek isterseniz.
İzgaz'da konuşması sonrasında abinin alın.
Başkanın arabasına dönsün ya. Benim arabada ya. Hadi şöyle dönsün buraya, dönsün şey.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Senin araban mı dönsün?
He, benim arabada başkanın arabasına dönsün. Şuraya. Arkadaşlar.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Şu abilere merhaba diyelim mi? Abilere merhaba diyelim.
Pala orada.
<laughs> Günaydın, hayırlı sabahlar.
Pala orada, pala. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne var ne yok, iyi misiniz?
Sağ olun.
Hamdolsun, sağ olun.
Sizleri gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun. Var mı bir emriniz, isteğiniz?
Sizin sağlığınız.
Var mı ihtiyacınız?
İhtiyacımız muhtarlığın haberi var.
Heh.
Bu arkadaşın haberi var. Arka dere,
Evet.
Bu arkadaş ya.
arka dere olmadı.
Arka dere. Ne var orada arka derede?
He.
Başkanım, pikniklerimiz var ya.
Heh. Ha, gideceğiz oraya.
Onu yapacağız demiştiniz.
Hı hı. Pandemi mandemi olunca ne yapalım? Evet.
Pandemi değil geldi.
Biraz da para. <laughs> Biraz da para.
Pala dayı çöz.
Para sıkıntımız var biraz bu ara ama çözeceğiz.
Hemen gönderelim.
Çözeceğiz, çözeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle çözeceğiz inşallah. Zamanla olacak.
Gönlü zengin benim pala dayım orada.
Eyvallah, eyvallah.
Hemen gönderelim.
Sağlığınıza dikkat edin, kendinize dikkat edin.
Sağ olun. Size dikkat edin.
Var mı emriniz, isteğiniz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Peki, kolaylıklar diliyorum. Sağlığınıza dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Evet. Hüseyin. Ha.
Onlar istiyor, yani veriyor.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı emriniz, isteğiniz? Kolaylıklar diliyorum hepinize. Eyvallah. Günaydın kardeşim. Nasılsınız? İyisiniz? Hamdolsun. Sağ olun. Evet, ne haber? Ay masken de pek güzelmiş. Çiçekli çiçekli. Kuzum benim. <laughs> Evet.
Kardeşim zaten
Onun için başvuru yapacaksınız. Herkesle birlikte. İnternette hizmetlerimizi değerlendirin. Tamam mı? İnternetten başvurun.
Hüseyin Bey,
Günaydın.
Genel Muhtarıyız AK Parti.
Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun, sağ olun. Var mı bir emriniz?
Muhtarım biraz böyle.
Kolaylıklar diliyorum. Bir isteğiniz olursa muhtarıma iletirseniz.
Muhtarımıza, sağ olun.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah'a emanet. Görüşürüz. Hayırlı işler. Sağ olun. Günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın, sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Var mı bir emriniz, isteğiniz?
Yok, canınızın sağlığı.
Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Muhtarım da abimize merhaba
Başkanım,
Tamam.
arkadaşlar.
şurada Kibariye abla sana bakıyor herhalde.
Kimin Ya? Niye geziyorsun peşinde?
Kibariye abla sana bakıyor herhalde başkanım.
Kim?
Kibariye abla.
Nerede?
Kibariye abla bak sana bakıyor.
Nerede? <laughs> Ablacığım nasılsın? İyi misin? Hoş bulduk. Sağlığın sıhhatin nasıl? Allah iyilik versin. Var mı emrin isteğin? Sağ ol ablacığım. Sağlığın iyi görünüyor çok şükür.
Benim için sana.
Şöyle bak. Dezenfektan kolonya var içinde. Tamam. Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Allah
Berkay verin artık sen insanlara.
Başka 1924'ten beri.
Ben vermiyorum diye bir şey yapmayın. Günaydın.
Günaydın başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun.
Ne var ya?
Her şey yoksa var mı isteğiniz?
Hepsi yok, sağ olun. Ünal Başkanımla mesai arkadaşım.
Öyle mi? Aa, tamam.
Eski tanıdıklardan.
Aa, evet. Bak ne güzel, nereden nereye.
Nasılsınız başkanım?
Hamdolsun, koşturmaya devam.
Valla pandemi dolayısıyla işte böyle Yapamadık yani.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Dikkat edin kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Sağ olun. Görüşürüz, kolay gelsin. Günaydın arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Var mı isteğiniz bizlerden? Hepinize kolaylıklar diliyorum. İki tane daha verin.
Teşekkür ederiz.
Evet, şöyle arkadaşlarımızın ürettiği kolonya ve dezenfektan var. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bir tane bana versene.
Tamam.
Evet.
Ben önden
Tamam.
Ne abi?
Hayır abi, tepe başına bak.
Hayır. Futbol sahasına gidiyoruz yani.
Tamam.
Evet. Sayın muhtarlarım, muhtarımı takip ediyoruz. Arabalara geçiyoruz.
Artık arabayla Tamam başkanım.
Tamam, ben arabaya geçiyorum.
Arkadaş daha iyi bilir. Teknik olarak orada ne gösteriyor bilemem.
Ne görünüyor? Görebiliyor musun oradan?
Başkanım, şu yol bile tapunun içinde şu an.
Öyle mi? Ha.
Bu yolun tamamı aşağı kadar.
Ha.
Ama Geyve'deki muhteşem bir yer.
Çok güzel. Yani burası işte tepe nokta olursa
Burası 1590 parsel olarak gözüküyor ama.
Ormana ait yerden bahsediyoruz. Ormanla ilgili.
Onu bir sorup Yani
Tamam.
O zaman Sinan Müdürüm sen bir
Ağaçlardan üst tarafı.
Şu arka taraf.
şeyi al. Notunu bir al burayla alakalı. Tamam mı?
Yani bu bölgede bir yer istiyoruz daha doğrusu.
Şöyle Geyve'deki modele de bir bakalım. Belediyenin işlettiği bir yermiş.
Belediye işletiyor, evet.
Alana. Böyle gibi böyle belki yürüyüş bantlarıyla şeyleriyle bir model burada geliştirebiliriz. Notumuzu alın. Evet, şey arı kovanları var şurada. Büyük Osman'dan. Tamam, burayı
Yani bu jandarmanın üstü de olur. Bakın şurada teller var ya, bakın orada yol var.
Yol var.
Zaten evet. Oradan gelip park alan şeyi de olmaz.
Şey bile yapabiliriz burada. Eğer kiralama yaparsak macera parkları gibi böyle bir şey de olur. Bir macera parkı da yapılabilir.
Evet.
Bu bölgeye de rağbet arttırır.
Ve şu anda bizim Akmeşe'de
Nerede? Proje nerede? Nevin Hanım burada mı?
şu anda başkanım Akmeşe'de bayanların, gençlerin hiçbir tanesinin gideceği hiçbir yer yok.
Neyse, söyleyeceğiz onlara. Sosyal alan yok.
Hiç yok.
Anladım. Tamam.
Yani
Çocukların da aynı başkanım.
Öyle mi?
Hiçbir şey yok.
Spor aktivitesi hiç.
Yani burada hem spor alanı olacak.
İşte o spor sahasını şey yaparsak eğer, orayı da o çamlığın altında bir ufak da olsa bir mesire alanı şeklinde düzenleriz.
Yani. Evet.
Park bahçelerimiz de girer oraya.
Evet.
Burayı da bir ormanda konuşalım bakalım ne düşünüyorlar. Böyle güzel bir seyir alanı, macera parkları gibi böyle bir alan düzenleyebiliriz.
Evet. Güzel olur.
Hı hı. Şeyler içinde. Motocross da yaparsak gelenlerin ekstra gelip zaman geçireceği bir alan olabilir.
Çok iyi olur. Aynen öyle. Evet. Evet.
Sayın Başkanım, esnaf hocamız.
Geçin.
Evet, çalıştık hocam.
Şurada evi var, Bir rampa yerleri var. Çok kısa Murat Bey'in bilgisi var.
Tamam.
Yani buraya sade asfalt değil de parke bile olsa çıkışları var.
Bir parke işiyle alakalı talebi var.
Orman orman. Arka taraf.
Onun dilekçeleri falan
Burası
Alparslan hemen de hocamın telefonunu al, adını al.
var.
Şu arka taraftan bahsediyorum.
Fen işlerine bildir.
Bak şu şey var ya.
Hızlıca bir onu şey yapalım. Tamam, telefonunuzu alacak hocam.
Buyurun.
Hızlıca hallederiz.
Geçelim başkanım.
Tamam. Sen Alparslan notunu al.
Mecdi'ye geçiyoruz.
Tamam, gerek